Dağlık Karabağ'da hezimete uğrayan Paşinyan, sınırdaki altın madeni için Putin'den yardım istedi. Dağlık Karabağ'da bu kez de sınırda yer alan kritik önemdeki altın madeninin paylaşılması konusunda gerilim yaşanıyor. Cephede hezimete uğrayan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, gece yarısı iki kere telefona sarılıp Rusya Devlet Başkanı Putin'den yardım istedi. Ermenistan'ın 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nda yenilgiyi kabul ederek 28 yıldır işgal ettiği Azerbaycan topraklarından geri çekilmesi sürecinde sınırda yer alan altın madeni Erivan cephesinin harekete geçmesine neden oldu. Rusya'yı garantörü olarak gören Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, önceki gece Vladimir Putin'i iki defa arayarak 10 Kasım üçlü anlaşmasına rötuşlar yapılmasını talep etti. Kelbecer rayonunu 3 gün önce geri alan ve Ermenistan ile doğrudan sınır komşusu olan Azerbaycan'ın anlaşmaya göre sınır bölgesinde Rusya'ya ait Geopremining Gold şirketinin verimli altın madeninin bulunduğu alanın bir kısmını teslim alması gerekiyor. Hürriyet gazetesinden Nerdun Hacıoğlu'nun haberine göre, Azerbaycan birlikleri 26 Kasım günü madenin bulunduğu sınırdaki SOTK kasabasına dayanarak, altın madeninin ortasına kadar ilerledi. 30 yıl öncesine ait haritaya göre sınır bu madenin ortasından geçiyordu. Temaslar hakkında bilgi veren Ermenistan hükümeti, Paşinyan ile Putin, üçlü anlaşma maddelerinin hayata geçirilmesini detaylı biçimde ele aldı. Ermenistan-Azerbaycan sınırının doğru çizilmesi, Laçin koridorundaki durum, barış gücü faaliyetleri ve rehine takası meseleleri ele alındı, açıklamasını yaptı. Ermenistan Savunma Bakanlığı ise iki ülke arasındaki altın madenine gelen Azerbaycan Birliği'nin şimdilik geri çekildiğini ve probleme ilgili ülke siyasi yönetimleri tarafından çözüm bulunacağını dile getirdi. Öte yandan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, KEİ, Dışişleri Bakanları Konseyi 42. toplantısında konuşan Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Dağlık Karabağ sorununun çözümünde yeniden yapılanma, rehabilitasyon ve barış içinde bir arada yaşamanın yeniden sağlanması aşamasına girildiğini söyledi. Çatışmaların barış ve güvenliği tehdit ettiğini, bölgesel işbirliğini de engellediğini söyleyen Bayramov, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında imzalanan bildirinin Dağlık Karabağ sorununun çözümünde yeni bir sayfa açtığını vurguladı. Bayramov, üçlü bildiriye göre bölgedeki tüm ekonomik ve ulaştırma hatlarının açılacağını bildirerek, bu, Asya ile Avrupa arasında, bölgemizin ticaretteki rolünü güçlendirmek için fırsatlar yaratacak, hayati önem taşıyan bağımsız bir kara koridorunun açılabileceği anlamına geliyor, ifadelerini kullandı. Yunan İstihbarat Teşkilatı'nın eski üyesi Savas Kalenderidis, Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ın yenilgisine dikkat çekerek, Karabağ'da Ermenilerin başına gelenler bizim de başımıza gelebilir. Böyle giderse biz de Ermeniler gibi Türk SİHA'larının kurbanı olacağız, dedi. Türk SİHA'larının her hedefi vurduğunu ifade eden Kalenderidis, Yunan hükümeti neden hiçbir şey yapmıyor? Daha neyi bekliyoruz? Yavaş yavaş Mavi Vatan bölgesinin Türkleşmesine doğru gidiyoruz, ifadelerini kullandı. Azerbaycan'ın Ermenistan karşısındaki zaferinin en önemli etkenlerinden biri olarak gösterilen Türk SİHA'ları, dünya basınının da gündeminden düşmüyor. Önde gelen iş dergilerinden Forbes, Türk SİHA'larını sihirli mermi olarak haberleştirmişti. İngiliz yayın kuruluşu BBC ise TB2'lerden, İHA piyasasının yıldızı olarak bahsetmişti. Rus ve Japon basınında da Türk SİHA'ları geniş yer bulmuştu.
Türkiye'nin ilk deniz füzesi Atmaca'da seri üretim süreci başladı. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2021 bütçeleri için sunum yapan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, ilk deniz füzemiz Atmaca'da seri üretim sürecine başlandığını söyledi. Oktay, kurumun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye, savunma sanayisindeki tüm stratejik ihtiyaçlarını kendisi tasarlayabilir, geliştirebilir, üretebilir, bunların ihracatını yapabilir hale gelene kadar durmayacağız, dinlenmeyeceğiz, gece gündüz çalışacağız, sözleriyle ortaya koyduğu vizyon çerçevesinde çalışmalarını sürdürdüğünü kaydederek, şu bilgileri verdi. 2019'da sektörün cirosu yaklaşık 11 milyar dolar, ihracat tutarı ise 3 milyar dolar seviyesine ulaşmış olup yürütülen savunma projesi sayısı 700'ü aşmıştır. Sadece son 5 yılda yaklaşık 350 yeni proje başlatılmıştır. Bu veriler, savunma ihtiyaçlarımızı daha fazla yerli ve milli imkanlarla karşıladığımızı ve ürünlerimize yönelik uluslararası talebin artmakta olduğunu göstermektedir. Gerek yurt içinde gerekse sınırlarımızın ötesinde, ülkemizin menfaatlerini koruyabiliyorsak bu milli savunma sanayimizin katkılarıyla gerçekleşmektedir. Oktay, Türkiye'nin uzaya bağımsız erişiminin sağlanması amacıyla ilk yerli sonda roketinin fırlatıldığını, 130 kilometre irtifaya ulaşılarak ilk kez uzayın sınırı kabul edilen 100 kilometre seviyesinin aşıldığını ifade etti. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, İsrail'i bilim insanlarına paralı asker tutarak suikast düzenlemekle suçladı. Reuters'ın İran Devlet Televizyonu'ndan aktardığı haberine göre, İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, İsrail'i nükleer fizikçi Muhsin Fahrizade'ye paralı asker tutarak suikast düzenlemekle suçladı. İran lideri Ruhani konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Şehit Fahrizade'nin öldürülmesi, düşmanlarımızın çaresizliğini ve nefretlerinin derinliğini gösteriyor. Suikastin İran'ın başarılarını engelleyemeyecek, ifadelerine yer verdi. Nükleer enerji ve füze çalışmalarıyla bilinen bilim insanı Muhsin Fahrizade'nin aracına silahlı saldırı düzenlenmişti. Fahrizade kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirmişti. İranlı nükleer fizikçi, Savunma Bakanlığı Bilimsel Araştırma Kurumu'nun başkanlığını yürütüyordu. İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif, Fahrizade'nin öldürülmesinde İsrail'in rolü olduğuna dair ciddi işaretler var, ifadelerini kullanarak, uluslararası topluma çifte standartları sona erdirerek bu terör eylemini kınamaları çağrısında bulunmuştu. İsrail ve Batı ülkeleri Fahrizade'nin İran'ın 2003'te durdurduğu gizli bir atom bombası programının lideri olduğundan şüpheleniyordu. İsrail basını, 2018'de İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı'nın Fahrizade'ye suikast girişiminde bulunduğunu ancak başarısız olduğunu iddia etmişti. Paşinyan'ın, Putin ile yapacağı görüşme sonrası istifa edeceği iddia edildi. Ermenistan medyası, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın önümüzdeki hafta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yapacağı görüşmenin ardından istifa edeceğini öne sürdü. Paşinyan'ın yerine eski İstihbarat Başkanı Artur Vanetsiyan'ın getirileceği belirtildi. Ermenistan medyasında yer alan bir haberde, Paşinyan'ın önümüzdeki hafta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile görüşeceği belirtildi. Görüşmeden sonra Paşinyan'ın istifa edeceği ve yerine hükümete karşı darbe iddiası ile tutuklanan eski İstihbarat Başkanı Artur Vanetsiyan'ın getirileceği ifade edildi.
44 günlük savaşın ardından Paşinyan'ın tekrar otorite sağlayamadığı belirtilen haberde, Ermenistan'da yönetimin gizli devri görüşmeleri başladı, ifadelerine yer verildi. ABD'de çölde keşfedilen gizemli metal blok geldiği gibi esrarengiz şekilde kayboldu. ABD'nin Utah eyaletinde çölün ortasında yere dikilmiş olarak bulunan gizemli bloğun kimliği belirsiz kişilerce kaldırılması ikinci kez paniğe neden oldu. Yetkililer, çölde bulunan bloğun Stanley Kubrick'in 1968 yılında yönettiği 2001, A Space Odyssey filmindeki bloklara benzerliği sebebiyle bir hayran tarafından dikildiğini tahmin ediyordu. ABD'nin Utah eyaletinde çölün ortasında yere dikilmiş olarak bulunan gizemli blok eyalette merak uyandırmıştı. Gizemli blok esrarengiz bir şekilde kayboldu. Utah Eyaleti Arazi Yönetimi Bürosu tarafından yapılan açıklamada, monolit olarak adlandırılan ve yasadışı olarak yerleştirilen metal bloğun kimliği bilinmeyen kişilerce Arazi Yönetimi Bürosu, BLM, kamu arazilerinden kaldırıldığı ifade edildi. Açıklamada, metal bloğun BLM tarafından kaldırılmadığı da belirtilirken, yapı uluslararası ve ulusal düzeyde ilgi gördü ve bir kişinin veya bir grubun 27 Kasım akşamı metal bloğu kaldırdığına dair raporlar aldık, ifadelerine yer verildi. Boyu 3,6 metre olan blok helikopter tarafından fark edilmişti. Yetkililer, çölde bulunan bloğun Stanley Kubrick'in 1968 yılında yönettiği 2001, A Space Odyssey filmindeki bloklara benzerliği sebebiyle bir hayran tarafından dikildiğini tahmin ediyordu. Utah Halk Sağlığı yetkilileri konuyla ilgili yaptığı açıklamada, hangi gezegende olursanız olun, federal olarak yönetilen kamu arazilerine izin almadan yapı veya sanat eserleri kurmak yasa dışıdır, demişti. Bloğun gizemini çözmek isteyen yetkililer sosyal medya adreslerinden görüntü ve fotoğraf yayınlayarak halktan bilgi talep etmişti.